Gitsin de dördüncü etap kafa zehir başlıyor. Evet. Son etaptan bir önceki etaptayız ama en çok para kazanabileceğimiz bir etaptayız. Kafa zehir. Tam tamına yarışmacılarımız bu etaptan 100.000 Türk lirası kazanabilirler. 4 işlemle, matematikle aranız nasıl?
Ya benim iyi. Sayısal okudum ama şimdi buradaki stresle, heyecanla ne yapabilirim bilmiyorum.
Yarışma bitecek, hala stres, heyecan var mı?
Evet var.
Allah Allah. Senin aran nasıl?
Bana hiç sormayın.
Hiç sormayayım.
Evet.
Arkadaşlar 120 saniye vaktiniz olacak.
Hı hı.
Eğer benim sorduğum soruya yanlış cevap verirsen aynı soruyu tekrardan soracağım. Ta ki doğru cevabı alana kadar. Sonra sırayla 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 devam edeceğiz. Bir de bir ödül ağacımızı görelim ve ondan sonra yavaş yavaş kafa zehire başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi ilk soru 500 lira değerinde, son soru da 100.000 lira değerinde. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Başarılar diliyorum ikinize de. Elife senle başlıyoruz.
Evet.
İlk işlem gelsin. 2 çarpı 7.
14.
Nisanur 14 artı 36.
50.
Elife 50 bölü 10.
5.
Nidanur 5 çarpı 9.
45.
Elife 45 eksi 20.
45 eksi 25.
20. Nidanur 25 artı 43.
68.
Elife 68 bölü 4.
23.
68 bölü 4.
2.
Hadi.
24. 24.
68 bölü 4.
2.
Kaybetme şu süreyi.
Bir saniye.
Eritme.
Bir saniye. 2. 2, 2.
68 bölü 4.
22.
68 bölü 4. Son 50 saniye.
Bir saniye. 4. 2.
68 bölü 4. Basit.
Hadi bak son 35 saniye.
Çok heyecanlandım. Zaman da daralıyor.
Son 30 saniye 68 bölü 4. Ah Elife ah.
2,
Son 20 saniye. 68 bölü 4. Son 10.
2.
68 bölü 4. İnanamıyorum.
Ben de.
İnanamıyorum.
Ben inanıyorum çünkü sevemiyordum.
120.
O yüzden de hiç meraklısı olmadım.
100 ama iyi başladın.
Hani
Takır tukur da gittin.
tek sayılar.
Takır tukur gittin. 68 bölü 4'ün cevabı 17 olacaktı.
Öğrendim. Unutmam artık.
Bu etaptan 5000 lira kazandınız ve ortak kasamız 37.500 lira. Şimdi